AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, AK Parti Ordu İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Kabaktepe, Türkiye'yi kötü bir durumdan kurtardıklarını, en güçlü ordulardan biri haline gelindiğini, kendi ekipmanlarımızı ürettiğimizi söyledi. Pandemiyi yönetmede ise dünyada en iyi bir ya da ikinci ülke olduğumuzu söyledi.
Bir takım ekipmanlar olmadığı için gemilerinizin birbirinize çarptığı, uçaklarınızın neredeyse yanlış koordinatlardan dolayı kendi askerinizi bombalayacağı bir yerden geliyorsunuz. Ama bugün dünyanın en güçlü ordularından birine sahip olan, kendi savunma ihtiyaçlarının %70'ini kendi imkanlarıyla karşılayan bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Bir pandemi dönemi geçirdik, değil mi? Bu pandemide efendim Avrupa'daki devletler birbirlerinin maskelerini çaldılar. Gariban bazı ülkeler, yani gariban derken üretim yapamadığı için söylüyorum, yoksa bir ayrım anlamında söylemiyorum. Maske üretemeyen, maskeye ihtiyacı olan ülkeler sipariş vermişler, maskelerini havada çaldılar. Aşı 2023'e kadar dünyadaki 83 ülkeye aşı gitmeyecekmiş. Dünyada ben kendi maskemi de ürettim, size de bedava maske göndereyim deyip yola çıkıp 100 tane ülkeye maske gönderen Türkiye'den başka kimse var mı? Yok. Yine bu 83 ülkeye bakın biz kendi aşımızı üreteceğiz ve ürettiğimizde sizinle de paylaşacağız diyen Türkiye'den başka bir ülke var mı? Yok.